Arkadaşlar herkese merhabalar. 26 Aralık Cumartesi paylaşmış olduğum iddaa kuponumuz kazanmıştır. Kazanan arkadaşları tebrik ederim öncelikle. İki tane maç vermiştim kuponumda. İki tane de maçta ekstra olarak tahmin paylaşmıştım sizlere. O ekstra tahminler henüz başlamadı. Ama o tahminleri almak isteyenler bir alttaki videoyu izleyebilirler. Şimdi ben kupon olarak iki maçı paylaşmıştım ve çok güveniyorum demiştim dünkü videomda. Bu maçlar kazandırır başlığında sizlere başlık olarak atmıştım. Ve kazandık. Leicester Manchester United maçına karşılıklı gol var bahisini verdim. Dakika 30'da geldi sanırım. Hemen şöyle bir kontrol edelim. 23'te Rashford United öne geçirdi. Daha sonra Barnes de Leicester'a beraberlik golünü getirerek bizim tahminimizi kazandırdı. Maç 2-2'lik skorla tamamlandı. İkinci maçım Göztepe Karagümrük mücadelesiydi. Saat 16'da başladı. Dakika 11'de Göztepe öne geçti. Dakika 15'te Karagümrük golü bulmuştu fakat golü iptal etti hakem. Daha sonra ilk yarı 1-0 bitmişti. İkinci yarı Biglia ile 1-1'lik skorla maç 1-1 tamamlandı ve karşılıklı gol var bahisimiz geldi. 1.45'e 1.40 oran vardı arkadaşlar. Çok güzel oran vermiştim sizlere ve kazandı. Kasa katlama kuponumuz kazandı. Diğer iki mücadelemize de ulaşabilirsiniz. Bir alt videodan izleyerek tahminlerimizi alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu kadar emek veriyorum sizlere. Emeğimin karşılığı olarak sizlere kazandırıyorum. Lütfen emeğimin karşılığı olarak videolarımızı beğenmenizi ve kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Abone olduktan sonra zil butonunu açarsanız ben size paylaşır paylaşmaz kuponum direkt izlersiniz ve oranlar düşmeden tahminlerimi alabilirsiniz. Bir de katılıyla şunu söylemek istiyorum. Basketbolda güzel işler çıkardık. Dün NBA'de 3 tane maç vermiştik gece. NBA kuponumuz kazandı. NBA'de kazandık arkadaşlar. Basketbol 10 TL'lik bir promosyon olarak açtık. Gelecek ay değişebilir fiyat. Bu yüzden basketbol bütçesi kısıtlı olanların basketbola gelmesini tavsiye ederim. Ama VIP'ye gelirseniz tüm maçları vermiş olduğum tüm tahminleri görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi pazara 27 Aralık pazar gününe 3 tane tahmin çıkardım sizlere. 2 tanesini kuponumda oynadım. Bir tanesini de ekstra tahmin olarak sizlere vermek istedim. Bu tahminlerimi paylaşacağım. Tahminlerimi paylaşmadan önce şunu söylemek istiyorum. Videoyu izlerken beğen butonuna basmanızı rica ediyorum. Arkadaşlar herkes yani izlerken beğeni butonuna tıklasınlar lütfen. Hani emek veriyoruz o kadar. Emeğimizin karşılığı olarak videomuzu beğenmenizi rica ediyorum. Hani ne kadar çok beğeni gelirse, ne kadar çok yorum gelirse biz o kadar çok motive oluyoruz ve sizlere gerçekten kazandırmak için elimizden geleni yapıyoruz. Şimdi ilk tahminim saat 16'da başlayacak. Yeni Malatya Büyükşehir Belediye Erzurumspor mücadelesi. Türkiye Süper Lig 15. hafta mücadelesi saat 16'da başlayacak. Maçın hakemi Mustafa Öğretmenoğlu.
Sıralama itibariyle baktığımda Yeni Malatya'da bir çıkış olduğunu görebiliyorum. Özellikle Fenerbahçe galibiyetinden sonra takım yükselişe geçti. Galibiyetler aldı ve son 5 maçta 3 galibiyet ve 2 beraberliği var. 20 puanla 8. sıraya kadar tırmandı. Geçtiğimiz sezon çok kötü bir Yeni Malatya vardı ama bu sezon kadro kalitesini güçlendirerek daha iyi bir takım görüyoruz. Büyükşehir Belediye Erzurumspor lige yeni çıkmasına rağmen çok kötü sonuçlar alarak ligin son sırasına demir atmış durumda. 9 puanla 21. sırada arkadaşlar. Tabi devre arasında takviyeler yaparlarsa ligde kalma ihtimalleri var. Bu maç iki takımın da gol istatistiğine baktığımda Yeni Malatya oynamış olduğu 13 maçta 17 gol atmış. Gollerin çoğunu ikinci yarıda buldu arkadaşlar. Yemiş olduğu goller de aynı şekilde ikinci yarıda çıktı. Büyükşehir Belediye'nin de 12 golü var sadece 14 maçta. Aynı şekilde daha çok goller ikinci yarıya doğru çıkıyor. Ve ligin en çok gol yiyen takımı Büyükşehir Belediye Erzurumspor. Bu iki takım 2019 yılında karşı karşıya gelmiş. 3-1'lik skorla bu sahada Yeni Malatya kazanmış. İlk yarısı ise 0-0'lık skorla tamamlanmış. Şu şekilde form grafiğine baktığımda her iki takımın da zorlu mücadelelerden geçtiğini görebiliyorum. Özellikle Yeni Malatya Fenerbahçe galibiyetinden sonra Kasımpaşa evinde 2-0'lık skorla ve Alanya'yla deplasmanda berabere kalarak 1 puan alması Yeni Malatya adına çok iyi anlama geliyor. Erzurumspor ise ligin son sıralarından Denizlispor'a dahi 2-1'lik skorla kaybettiler. Ama genel itibariyle her iki takım da savaş kimliğe sahip, mücadeleci kimliğe sahip. Her iki takım da 3 puan almak için sahaya çıkacaktır. Taraf bahisini önermiyorum ben size. Taraf olarak her iki tarafa da kayabilir maç. Berabere de bitebilir. Ben bu maçta kontrollü bir oyun olacağını düşünüyorum. Ve sizlere şu seçeneği sunmak istiyorum. İlk yarı 1.5 alt olacağını düşünüyorum ben. En azından ilk yarıya kontrollü başlayacaktır her iki takım da. Pozisyon ilk yarıda biraz daha az olacaktır. Her iki takım birbirini tartacaktır. Özellikle Erzurumspor biraz daha geriye yaslanarak kontra ataklardan gol bulmaya çalışacaktır. Bu yüzden ilk yarı ben iki tane golün çıkacağını düşünmüyorum bu mücadelede. İlk yarı 1.5 alt seçeneğini sizlere öneriyorum 1.38 orandan. Tabii ilk yarı oynamak istemeyen arkadaş varsa maç sonucu 3.5 altta oynayabilir. 4 tane golün çıkacağını düşünmüyorum bu mücadelede. 1.32 orandan 3.5 altta diyebilir. İki seçenekten birini sizlere bırakıyorum. Çünkü bazı arkadaşlar ilk yarı oynamayı sevmiyor. Bu yüzden maç sonucu da değerlendirebilirler. Ama ben ilk yarıda en azından 2 tane golün çıkmayacağını düşünüyorum arkadaşlar.
Kuponumdaki ilk maçım tahminim bu yönde. İkinci maçım saat 19'da başlayacak. Yine Süper Lig'den bir mücadele. 15. hafta mücadelesi. Başakşehir Kasımpaşa maçı. Maçın hakemi Fırat Aydınus. Başakşehir'in sahasında oynanacak maç. Başakşehir geçtiğimiz sezonun şampiyonu fakat bu sene çok düşüş içerisinde. Hani küme düşme hattına kadar düştüler. 15 puanla 16. sıradalar. Kasımpaşa ise 18 puanla 13. sıradalar. Tabii Başakşehir zorlu Şampiyonlar Ligi mücadelelerinden geldi. O haftalarda Şampiyonlar Ligi'ne odaklanmıştı. Tabii ki toparlanarak, kazanarak üst sıralara çıkacağını düşünüyorum ben. Son maçta Başakşehir hafta içi Fenerbahçe ile karşı karşıya geldi ve 4-1'lik skorla kaybetmişti Fenerbahçe'ye. Maçta iki tane kırmızı kart vardı. Bir tanesinin cezası iptal edildi. Rafael'in cezası iptal edildi. Çünkü maçta yemiş olduğu kırmızı kartın pozisyonda darbe vermediği için kırmızı kartı iptal ettiler. Tabii Başakşehir'in kadro kalitesi çok daha iyi. Kasımpaşa ise son hafta içinde oynamış olduğu mücadelede Gaziantep'e 4-0'lık skorla mağlup oldu. Genel itibariyle baktığımda her iki takımın da oynamış olduğu 5 maçın sadece birer maçı 2.5 gol altıyla tamamlanmış. Diğer tüm müsabakalar 2.5 gol üstüyle tamamlanmış ki Başakşehir'in kupa maçında 7-0'lık galibiyeti var ve Kasımpaşa'nın kupada 5-0'lık ve ligde baktığımda Denizli'yi 3-2'lik galibiyetle geçmesi. Gollü mücadeleler var. Her iki takımın da defans hattında problemler devam ediyor. Başakşehir'in de aynı şekilde defans hattı aslında Başakşehir'in çok iyi ama birkaç bariz hatalarla goller gelebiliyor. Başakşehir kalesinde gol görebiliyor. Ben bu maçta Başakşehir kazanabilir ama benim ilk tahminim değil Başakşehir'in kazanması tahminim. Başakşehir'in form grafiği düşük. Tabii kazanarak yukarılara taşımak isteyecektir kendini. Ama benim bu maçtaki tahminim 2.5 gol üstü arkadaşlar. Gollü bir mücadele bekliyorum. Kasımpaşa'da özellikle atağa çıkarken takım halinde çıkıp kapanırken de takım halinde kapanma yapıyor. Ama Başakşehir kontra atakları çok iyi değerlendiren bir takım. Bu yüzden pozisyonun çok olacağını düşünüyorum. Çok pozisyon olup golün fazla olacağını düşünüyorum bu mücadelede. 2.5 gol üstüne yöneldim ben 1.38 orandan. Kasımpaşa'dan da gol bekliyorum. Gol atabilir. Başakşehir bu kadar kötü giderken Kasımpaşa'dan da gol bekliyorum. Ama son oynamış olduğu Gaziantep maçı gerçekten rezaletti Kasımpaşa adına. Başakşehir'de oynamış olduğu Fener maçının mağlubiyetini, üzüntüsünü bu maçta galibiyetle atmak isteyecektir. Ben gollü bir mücadele bekliyorum. 1.38 orandan 2.5 gol üstüne yöneldim. Ama dediğim gibi ikinci tahmin olarak Başakşehir'in yarın kazanacağını da düşünüyorum 1.42 orandan. Başakşehir galibiyetine de yönelebilirsiniz. Üst oynamak istemeyen arkadaş varsa bu maça da maç sonucu bir Başakşehir galibiyetine yönelebilir. Başakşehir'den de yarın bir galibiyet bekliyorum açıkçası. Bu iki maçı kuponumda oynadım arkadaşlar. 16'da ve 19'da başlayan mücadeleleri kuponumda yer verdim. Bir tane de ekstra tahmin olarak sizlere paylaşmak istediğim bir maç var. Liverpool West Bromwich maçı. Liverpool mutlak favori ama ben taraf bahisi oran çok düşük olduğu için önermiyorum. Maçın hakemi Kevin Friend. Maçta ben istatistiklerine baktım hakemin. Genelde kartına başvuran bir hakem. Ben bu maçta iki tane kartın çıkacağını düşünüyorum. 1.5 kart üst seçeneğini sizlere sunmak istiyorum. Yani 90 dakika içerisinde iki tane en az kart çıkacaktır. Sarı kart veya kırmızı kart her türlü kabul oluyor. Mesela şu da oluyor. Bir oyuncu sarı kart yedi, ikinci sarıdan kırmızı kart yedi. 3 tane kart çıkmış gibi oluyor. Yani ben iki tane kartın rahat çıkacağını düşünüyorum. 1.48 orandan bu tahmini de sizlere ekstra tahmin olarak paylaşmak istedim. Katıla gelirsiniz. Katılda da güzel tahminler paylaşıyorum arkadaşlar. Katılda da kazandırmak için elimden geleni yapıyorum. Hepinize bol şans diliyorum. Lütfen videomu beğenerek ve yorum yaparsanız beni mutlu edersiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar.